Evet dostlar, videoya geçmeden önce sizlere yeni sponsorumuz olan Hostumo'dan bahsetmek istiyorum. Hostumo ile birlikte 7/24 muazzam serverlar kiralayabilir ve oyun keyfinize bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere Dedicated, Minecraft, GTA 5 olmak üzere birçok çeşitli server var. Bizim Assetto Corsa için kullandığımız Intel VDS dostlar. Eğer ki sizler de arkadaşlarınızla oynamak isterseniz Assetto Corsa'yı buradan VDS satın alıp bir server açıp arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Burada gördüğünüz gibi sadece Assetto Corsa için değil birçok oyun için sunucu mevcut. GTA 5'ten tutun Minecraft'a kadar. Metin 2 dahi var. Buradan siteyi inceleyebilirsiniz dostlar. Açıklamaya dediğim gibi linki bırakıyorum. Aynı zamanda site üzerinden Discord'larına da gidebilirsiniz. Discord, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube hepsi mevcut sitede. Site zaten çok kaliteli bir şekilde tasarlanmış. Gönül rahatlığıyla buradan alışverişinizi yapıp sunucunuzu alıp keyfinize bakabilirsiniz. Şimdi videoya geçiyoruz. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz ve bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'dayız. Altımızda muazzam bir Nissan 350Z var dostlar. Bugün bu 350Z ile bildiğiniz şehri ağlatacağız dostlar. Muazzam yeni bir map modu çıktı. Bayağı oldu map modu çıkalı fakat ben daha yeni videosunu çekebiliyorum. Daha ilk çıktığında biz çekecektik bu map'i ama nasip olmadı, öyle söyleyeyim. CPU falan yedik. Ekiple birlikte çekecektik. Muazzam bir map. Bir de yağmur açtım. Bir de böyle güzel bir 350Z modumuz var. Daha yapım aşamasında bu arada mod. Şöyle bir ufaktan göstereyim. Farları falan. Böyle detayları. Çok çok tatlı duruyor. Çok güzel ayarlamalar falan var arabanın üstünde. Sinyaller, dörtler zaten çalışıyor. Jantlar belki bir tık büyütülebilir dostlar. Şu an öyle bir düşüncem var. Böyle stoplarımızı da yakalım. Mod bu şekilde baba. Tam bir Türk işi işte. İçeriden de gösterelim hemen. İçerisi de bu şekilde. Şimdilik. Dediğim gibi daha yapım aşamasında halen daha. Ama bayağıdır video çekmiyordum. Bir video çekmem lazımdı. Dedim ulan şu modu bir gösterelim ufaktan. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir ikinci vites baba. Hatta ilk önce bir burnout mu yapsak ya? Şöyle bir. Baba ikinci viteste şöyle bir burnout'la başlayalım o zaman. Ses bu modun üstündeki ses değişecek büyük ihtimal. Geçici olarak bunu koydum. Şöyle bir yaka yaka çıkalım baba. Abi özlemişiz ya. Assetto'yu özlemişiz. Harbiden özlemişiz. Bir tık sesi açayım size ya. Sanki az gibi. Engine sesini biraz açalım. Böyle daha iyi gibi ha. Ne dersiniz abi? Şöyle bir yakmaya başlayalım baba. Buralar full şehir. Map dediğim gibi çok güzel. Sanki böyle Test Drive Unlimited oynarmış hissiyatı veriyor. Test Drive Unlimited'ı bilenler bilir. Muazzam bir oyun. Abi 350Z de ama ayrı bir şey ya. Vallahi bak. Buralar böyle şehir içi. Buralarda bir tık böyle yakalım.
Hazır şehir içi yolları bulmuşken, güzel yolları bulmuşken baba. Bu ses hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Sesi internetten buldum, modlu. Koydum bakalım nasıl olacak falan diye. Hala dediğim gibi yapım aşamasında zaten mod. Bir bakmak için koydum. Fena değil ama buna daha ayrı bir ses düşünüyoruz açıkçası. Yabancıların yaptığı muazzam bir ses modu var. Bakalım onu ayarlayabilirsek onu düşünüyoruz ama daha bir kesinliği yok. Mod herkes açık olacak bu arada. Bittiği zaman. Allah oğlum orası pite soktu bizi. Limitöre girdi araba 80'de. Şuradan dönelim. Map'te havalimanı falan da var. Muazzam yerler var map'te, bilginiz olsun. Şimdi denk gelirse oraya da gideriz. Denk gelirse ama söz vermiyorum. Aman aman altını vurduk baba, araba çok basık ya. Kafa basık kardeşim. Ne yapalım yani, bizim de tarzımız bu. Şöyle bir 3'e bir çakalım baba. 3, 4 hiç fark etmiyor baba arabaya. Ayıptır söylemesi, supercharger falan var. Bak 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 nasıl oynuyor var ya. 350Z baba, yani 350Z'yi sevmeyen adam var mıdır bilmiyorum. Harbiden hani tam böyle ortada olan bir araba. Gerçi hani böyle araba bilgisi nasıl söyleyeyim, hani arabaları böyle ruhtan sevmeyen adam belki sevmiyordur ama arabalarla cidden böyle ilgisi olan adamın 350Z'yi sevmeyeceğini ben pek düşünmüyorum. Çünkü harbiden çok özel bir makine yani. 6 silindir falan böyle muazzam bir makinesi var zaten. Ha bu arada Allah. Map'i tam bilmiyorum tabi. Modun şeyi de var. Motor içi de var da. Şu anda daha kaputta animasyon yok, onu gösteremeyeceğim. Buraya bir fotoğraf koyarım. Motorun fotoğrafını unutmazsam. Güzel bir motor modeli ayarladık. Map'i ben de hiç bilmiyorum. Bir de yağmurda görmesi. Allah, orada delik varmış ulan. Galiba havalimanına şuradan gidiş vardı. Dışarıdan kullansak daha iyi olacak. Çok yağmur yağıyor. Şuradan havalimanına gidiyor olması lazım. Bir bakalım. Gidiyorsa geçeriz. Şöyle bir yaka yaka baba. <laughs> Abi muazzam ya. Bu map abi kesinlikle deneyin bu map'i. Çok zevkli oluyor map. Ulan gitmiyormuş. Aynı yere mi çıkarttı bize? Evet. <laughs> Boşu boşuna geri gittik. Neyse. Bakın 3. vites. Aman aman. Kardeşim sıkıntı yok. Özlemişiz. Vallahi özlemişiz de arabanın altı sürtüyor baba. Araba gergin. Ya buradan bir yerden gidiş vardı havalimanına. Sağdan mıydı ya oradan? Map çok büyük dostlar. İnanılmaz büyük. Havalimanının orada bir de otopark vardı. Otoparkta bir dönerdik. Bulursak tabi. Bakalım bir bulabilirsek döneceğim otoparkta.
Baba 350Z'yi bulmuşuz. Hakkını vereceksin kardeşim. 350Z'yi bulmuşsun, hakkını vereceksin. Püsküyü vereceksin ha. Geldik geldik geldik. Havalimanı burası. Tam böyle eğlencelik mekan var ya bak. Geliyorsun baba. Tam eğlenme mekanı. Allah, kukalar varmış orada. Tam böyle eğleneceksin burada işte. Hop. Böyle bir 360 falan yapacaksın kardeşim. Muazzam bir mekan ya. Şöyle girelim şuradan. Burada var ya ne drag yaparsın, ne etkinlik yaparsın. Fena şeyler yapılır yani. Online'da ama map'in online'da şöyle bir sıkıntısı var babalar. CPU hatası verebiliyor. Mesela benim CPU i5 6600K. Onunla bile sıkıntı çıkarıyor. Gerçi eskidi tabii artık ama çıkarıyor yani sıkıntı, bilginiz olsun. Şimdi şurada çıkışında otopark var baba buranın. Orada bir dönelim bir de. Bir kalkış yapalım mı havalimanına? Ya da boş ver ya kalkışı. Araba zaten çok götü başı durmuyor <laughs> baksana. Ha, otopark burası. Şimdi otoparkta babalar bir dönmezsek ayıp olur. Otoparkta da şöyle bir dönelim. Bu kadar güzel otopark yapmışsınız kardeşim. Dönmezsek ayıp olur diyecektim ama <laughs> kaldırıma vurduk. Muazzam ya abi. Şuradan şöyle şeklimizi koyduk. Çıkışımızı yaptık babalar. Devam. Ver şu aslanıma. Ver şu. Hey maşallah. Hey maşallah. Bu nasıl bir açı? Patladık da. Neyse şuradan devam edelim. <laughs> Abi çok iyi ya. Yani 350Z alma şansım olmasını çok isterdim açıkçası. Harbiden çok isterdim. Kim istemez ki baba 350Z. İçeriden de ayrı bir keyfi var ha. Harbiden böyle. Çok ayrı bir keyfi oluyor içeriden. Ben içeriden oynamayı her zaman daha çok seviyorum biliyorsunuz. Sizler için dışarı çıkıyorum arada falan. Ama yani beni full bıraksanız zaten içeriden oynarım. <laughs> Ulan var ya nasıl deli gibi gidiyoruz yemin ederim. Şuraya bak ya. Tabii makineye inanılmaz bir yük bindiriyoruz. Orası da ayrı bir şey. Gerçekte şimdi böyle gitsek büyük sıkıntı olur. Şuna bak, full kesicide gidiyoruz yemin ederim.
<laughs> Araba hiç durmuyor ki yerinde. 2'ye atıyorum oynuyor. 3'e atıyorum oynuyor. 4'e atıyorum yine oynayacak bak. 3. ses. Bir de yağmur da yağıyor şu an. İyice yani araba sakata getiriyor bizi. Aa, kuş sesleri falan da geliyor bak. Aman. Çok gaza geldik. Yavaş usta yavaş. Sakin baba sakin. Sakin. Aman diyeyim. Hayda. Burada bitiyormuş bak. Aa, aldı sürttü lan. Araba o kadar basık ki. Kalmayız inşallah. <laughs> Lan burada kalırsak çok şey olur. Heh. Geri geri çıkabildik anca. Gel gel. Heh. Gel baba gel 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 az daha. Heh. Şuradan çıkalım da biz. Sıkıntı olacak burada çünkü yoksa. O ses moduyla çekebilseydim bu videoyu dostlar. Çok daha farklı olacaktı video emin olun ama. İnşallah bakalım. Onu ayarlayabilirsek onunla da bir şeyler yapacağız. Çünkü çok çok özel. Yani muazzam bir ses modu. Onu ayarlayabilirsek zaten çekeceğim ben kesin videosunu. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şu yol nereye gidiyor acaba ya? Oraya bakalım dur. Heh. Şöyle ani bir dönüş yaptık kardeşim. Şuradan şimdi bir bakalım nereye gidiyormuş yol. Ben de bilmiyorum, sizinle birlikte giriyorum ilk defa. Hayda, eve geliyormuş la. Vallahi eve geliyormuş. Bilmiyordum. Neyse, boşuna girdik. Geri çıkalım şimdi. Şöyle. Kardeşim yol ne kadar ince olsa da sıkıntı yok bizim için. Ver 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 ver. Ha şöyle. Burada şimdi biraz dışarıdan inelim. Aşağı doğru çünkü. Daha güzel gözükür. Ulan bayağıdır böyle drift videosu da yapmıyorduk. Güzel oldu. Bu bir tık drift videosu gibi. Araba 350Z olunca böyle oluyor abi. Sıkma videosu diye girdik ama. Ey maşallah. Çok iyi ya abi. Araba kendine insanı aşık ediyor. Harbiden aşık ediyor baba. Bunu böyle al sabahtan akşama kadar kullan yani. Ey maşallah. Aleve bak. Şöyle güzel büyük bir alev atalım mı babalar? Ne diyorsunuz? Ulan yine mi otoparka geldik? Dur şimdi o zaman.
O zaman otoparkta yapabilirsek, otoparkta diyorum. Şu havalimanında son bir kalkış yapalım dostlar. Ondan sonra videoyu bitirelim. Ne dersiniz babalar? Güzel bir video bitirişi olur hem. Yapabilirsek bir kalkış yapalım. Yani araba çok sarmazsa. <laughs> Yapabilirsek derken. Stoplarda bir tık karartma var bu arada, fark ettiniz mi bilmiyorum. Fark etmişsinizdir büyük ihtimal. Şimdi. Hadi bakalım babalar. Kalkış yapıyoruz şimdi. Çok sarıyor. Çok sarıyor baba. Tutmuyor baba. Tutmuyor kardeşim. Tutmuyor. Oha. Yani harbiden tutmuyor. Dur. Bir şu taraftan deneyelim ya. Burada şeyler var çünkü. Hiç tutmuyor. O zıplatmaların üstünden geçiyoruz ya bir de. Kırmızı. Buranın sonu neresi lan? Şu daha var mı? Yokmuş. Heh, şöyle. Evet, burada da varmış onlardan ama. <laughs> Şöyle yapalım. Onları geçelim, öyle başlayalım. Heh. Şuradan babalar başlayalım, tamam mı? Direkt 3'e attım. Bir tık gazı kesiyorum. Hadi abi, hadi. Yapabilirsin aslanın parçası. Tutun artık aslanım, tutun. 4. vitese geldik lan. 5'teyiz. Aman patlayacağız. Çok fena patlayacağız. Uçağa vurduk lan. <laughs> Oğlum ya. Neyse. Evet. Biraz garip bir video sonu. Oo bak, iki uçak kardeşim yan yana videoyu bitirelim. İki uçak yan yana bu şekilde güzel bir bitiriş yapabiliriz. Abi çok iyisin ya. 350Z çok iyi baba ya. Baksana ya, tatlılığa bak. Evet. O zaman videoyu şu açıdan bitirelim abi. Mis gibi gözüküyor yemin ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.